Carl Tanzler'in tuhaf öyküsü. 1930'larda Florida'da bir hastanede teknisyenlik yapan Carl Tanzler, ölümcül hastalığı olan 22 yaşındaki Elena Hoyos'a aşık oldu. Onu iyileştirmek için birçok garip yöntem denedi ama Elena hayatını kaybetti. Carl, büyük bir takıntıyla her gün mezarını ziyaret etmeye başladı. 2 yıl sonra inanılmaz bir şey yaptı. Elena'nın cesedini mezardan çıkardı ve evine götürdü. Cesedi balmumu, tel, cam gözler ve peruklarla korumaya çalıştı. 7 yıl boyunca onunla yaşadı. Ona müzik çaldı, sohbet etti, giydirdi. Durumu fark eden komşular polise haber verdi. Carl yakalandı ama zaman aşımından dolayı ceza almadı. Olay basına yansıdı ve ilginç bir şekilde halkın bazı kesimi onu aşık bir adam olarak gördü. Carl Tanzler, aşk ile delilik arasındaki sınırı tarihe kazıyan en tuhaf figürlerden biri olarak hafızalarda kaldı.